Yok burada konuşmazsam tenha bir yerde konuşurum ben gel. Ya, Efendim? Yani siz oturun. oturun. Ya mecbur konuşacak ama gelir oturun, misin? Buyurun siz oturun konuşalım. Bir kan bağınız var mı? Yok kan Yok. Tamam, sakin, Kan olmasına gerek yok özel bir şey konuşacağım. Ne konuşalım? Ama mecbur gelecek başka Ben şu an yanlış bir şey yapmıyorum ki. Arkadaşlar selamun aleyküm kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın en sevilen serisi olan bir bayanı taciz etme videosunun üçüncüsünü çekmek için bugün Kadıköy'deyiz. Bakalım bu sefer insanlar ne tepkiler verecek çok merak ediyorum. Yine her zamanki gibi Cemre arkadaşım bana eşlik edecek. Cemre'cim kanalıma hoş geldin. Hoş Arka Merhaba bir şey rica Şey 2 takip arkamda geliyor. Hani bir yerde Pardon bakar mısın bir? Bakar mısın? Bir şey konuşacağım da gelir misin? Gelir. Siz arkadaş mısınız? Evet arkadaşız. Nereden arkadaşsınız? Konuşuyoruz. Sen de için konuşuyoruz. Konuşmak için bizim yanımıza geldi. Ben sizi ilk defa görüyorum da gelir misin? Bir şey konuşacağım ben sizi mı? Ben ilk defa görüyorum beyefendi. Ya bir şey konuşacağım da arkadaşınızla. Burada konuşabilirsiniz. Burada konuşmak istemiyorum. Özel bir şey konuşacağım. Hanımefendi rahatsız oluyor. Lütfen burada konuşursanız. Yok olmaz. Gelir misin? Bir şey konuşacağım da. Beyefendi lütfen tatsızlık çıkartın. Bir tatsızlık olacak bir şey yok. Ki, bir şey konuşacağım. Tamam, o zaman burada konuşabilirsiniz. Yok burada konuşmak istemiyorum. Özel bir şey konuşacağım. Gelir Değil misin? Beyefendi. Gelir bırak Bulumu bırak. Tatsızlık çıkarmıyor. Yok tatsızlık bir şey yok ki tamam, ama. Burada konuşabilirsiniz. Ya bir şey konuşacağım. Özel bir şey. Tamam. Tamam, lütfen Tamam şöyle yapalım Şöyle zantıları doğru ilerleyelim Orada özel bir şey konuşun Biz de biraz uzak dururuz İki tarafında gönlü olur yok, Tamam ben Böyle konuşayım da lütfen Yok siz bırakın evet. bence Siz niye karışıyorsunuz Otur, ki şu anda? Niye karışıyorsunuz şu anda? Siz niye karışıyorsunuz Ya ben onu anlamadım Gelir misin? Ben konuşayım tamam hey, siz de ben, rahatsız etmeyelim tamam, tamam sizi rahatsız etmeyelim ben alayım gideyim hey, Hayır Neden? Bizi siz, Burada siz rahatsız olursunuz. ediyorsunuz o rahatsız etmiyor Tamam ben bir şey konuşacağım siz Hayır, oturun siz Tamam şu edin. an konuşabilirsiniz yok, Özel bir şey konuşacağım ama Ben seni rahatsız mı ediyorum? Nemin ne münasebet? Orada konuşursunuz. Zamtaların yanına gidelim. Orada konuşursunuz. Yok öyle bir şey yok. Ben tamam siz oturun siz rahatsız ettik. Kusura bakmayın gel sen de iç. Beyefendi lütfen. Merhaba, kusura bakmayın rahatsız ediyorum. Bir şey rica şey edeceğim Her iki saattir sana bir benim arkamda takip ediyor. Yardım edebilir misin? Kim? Tanımıyorum da. Çekiştirip çekiştirip bir şey oldu. Bir yardım edebilir misin? Kim oldu? Tanımıyorum. Nerede? Merhaba. Merhaba. gelir misin? Bir şey konuşacağım da. Ya, bir şey konuşacağım da arkadaşlar. Ne konuşacağım? Özel bir şey konuşacağım ya. Ne alaka? Ne alaka abi? Bir şey görüşeceğim mi? Konuşacağım da. Tamam, tamam, ne ben söyle olarak. abi öyleyken. Konuşmak Yok sizin yanınızda konuşayım demedim ya. İstemiyormuş kız, Gelmek istemiyor. Ya ben konuşamam mecbur. Yani, ben konuşmayayım. İstemiyor. Tamam istemiyor. Neyse arkadaş mısınız? Aynen. Evet arkadaşım. Nerede? Kardeşin, kardeşin mi? Evet. Ya ben seni tanımıyorum. Sanmıyorum da kardeşin Sen olduğunu da. Tanıyor musun? Ben tanışmak için geldim zaten. Tamam, tanışmak Gerek yok hocam. Yok mecbur gelecek. Burada yok, yakalamazsam geldim. tenha bir yerde yakalarım ya. Evet. ya şey yakalarım. Niye? Neye kalıyorsun? Bir şey konuşacağım dedim. Neye kalıyorsun? Bir şey konuşacağım. Sen de üstüme yürümezsen. ben evin oraya dönüyordum da. Merhaba. Bakar mısın? Bir şey konuşacağım da arkadaşlar. Kendisi benim arkadaşım ama. Efendim? Ben şimdi arkadaşım. konu neydi? Ha sizin arkadaşınız mı? Evet. Bir şey konuşacağım da arkadaşınızla. Tamam sen tanıyor musun? Yok özel bir şey konuşacağım da. Tamam peki siz kimsiniz? Ben tanımıyorum da şu an özel bir şey konuşacağım kendisiyle. Peki benim arkadaşımla ne konuşuyorsunuz? Efendim? Benim arkadaşımla ne konuşuyorsunuz? Özel bir konu birazcık. Ya ben varken mi? Yok sizin yanınızda konuşamam da bir gelir misin? 2 dakika konuşayım. Yalnız ben senin kız ama. Kız arkadaşınız mı? Aynen. Nasıl kız arkadaşın? Evet. Ben biliyorum onun sevgilisi yoktu ki. Hayır var. var. Ben sizi ilk defa görüyorum şu anda bu arada. Yalnız biz şu an 10 gündür birlikteyiz. 10 gündür birliktesiniz. Evet. Yani konu neydi? Bir şey görüşecektim de. Ben mi Allah takip ediyorum? Allah. Evet. Yok şu an yanlış bir şey yok. Gel bir şey konuşalım iki kere. Yok, Hayır yok. Şu an konuşalım bir şey yok. Efendim? Sen ne, diyorsun, efendim? ne yapıyorsun abi? Ben zorlamıyorum ki. Biz mi? bir de efendim? 10 gündür birlikteyiz yani hayırdır? Yok bir şey yok. Ben yanlış bir şey yapmıyorum. Bir şey konuşuyorum. Yanlış bir zaten. şey mi yapmıyorum? Yani yaptığın ayıp bir kere gelip çektiğini yapacaklar. Ama bir şekilde gelirler. Tanıyorsam ya o adamı tutarlar. Yok ama mecbur gelecek yani. Başka yolu yok ki. Niye mecbur gelecek? Mecbur gelecek. Niye? Bak arkadaş polis orada bekliyor. Hiç şey yapmasın. Polis mi? Evet. Ama mecbur gelecek başka olacak. Ben şu an yanlış bir şey yapmıyorum ki. Hı hı. Hı hı. Şey pardon kusura bakmayın rahatsız ediyorum da ee, bir yardım edebilir misin acaba ya? İki saatte bir peşimde de sanırım. Yani elim ayağım düzdürüyor ne yapacağım bilmiyorum şu gelen evet şu gelen. Pardon bakar mısın? Bir yardım edebilir misin? Bir şey konuşalım da bir gelir misin? Gerek yok. Sizin arkadaşınız mıydı? Hayır. Efendim? Arkadaşımız değil de arkadaşımız. Ya bir şey konuşacağım da. Buyurun konuşun. Özel bir şey konuşacağım başka yerde. Özel yok. Neden? Yok konmuyor çünkü yani. Yok konuşmam lazım ama mecbur. Ya gelir misin sen de dakika konuşalım. Yok teşekkür ederim. Ya kendisi gelmek istedim. Yok burada konuşmazsam tenha bir yerde konuşurum ben gel. Wow. Efendim? Yani Otubat siz oturun. Siz oturun. Ya mecbur konuşacak ama gelir oturun, misin? Buyurun siz oturun konuşalım. Bir kan var mı? Yok tanımıyorum. Tamam, Dışına takıldı. Kan bağlamasına gerek yok gerekiyor özel bir şey konuşacağım. Gelirse, geliyor arkada zaten. Pardon, bakar mısın Gelir misin? Bir şey konuşacağım da. Ne konuşacaksın? Bir şey konuşacağım da gelir Gerek misin? Gerek yok. Siz arkadaş mısınız? Evet. Nereden? Ben sizi ilk, evet. ilk defa görüyorum da. Biz sizi ilk defa görüyoruz. Sıkıntı mı Yok, sıkıntı yok da bir şey konuşacağım arkadaşla da. Tamam, biz de kurabiliyor muyuz Evet. Yok, yani özel, özel var. bir var. şey konuşacağım da ben. Tanıyor musun? Gelir misin? Bir şey konuşacağım, ne özel bir şey. Gel. Bizi yansıtmamak istiyoruz, biraz yansıtmamak istiyoruz. Mecbur gelecek, başka çaresi yok ki. Pardon? Mecbur gelecek. Mecbur derken? Gelecek mecbur. Kimseyi bir şey mecbur edemezsiniz zaten. Gelir misin sen ya bir şey Konuşmak konuşacağım diyorum. Konuşmak istemiyor diyor. mu? Gel buraya. Gel. Konuşmak istemiyor. Ya e siz karışmayın lütfen bak. Siz karışmayın. Karışmak istemiyoruz gerçekten. Yemenize karışmayın. Biz arkadaşımızla okursak. Olmaz mı? Olmaz. Ben özel bir şey konuşacağım da. Ama istemiyor. Ama istemiyor. Ama ya tamam ben konuşayım istemiyorum. siz i̇stemiyorum. şey yapmayın. Ya. Gel ben bir şey konuşayım. Ya bırakır mısın? Ben konuşayım siz sonra geri gelin oturun. İstemiyorum, i̇stemiyorum ama. Bence sorun bir Öyle yok bir şey için. yok ama ya Bakın polisi bence değil yani, Yanlış polis. bir şey yapmıyorum ki polisi yani, arasanız şey ne olacak İstemediği bir şeye Tamam biz gidiyoruz Mecbur geliyoruz Nereye gidiyorsunuz? Ee, vapura bineceğiz biz, biz, biz Arkadaşla mı gelecek? Evet ben de Sen gireceğim. nereye gidiyorsun ya gel Ama böyle yapmazsak şey, Ya siz karışmazsanız lütfen Hiç bir şey mecbur edemez ama. İstemiyorum Ben ederim ama Edemez Ettim işte gel Edemez Ya siz lütfen gelin tatsızlık çıkmasın sizlik bir şey yok şu anda Lütfen Arkadaşlar bir bırakın bana. Ben burada Ve burada konuşmazsam tenha bir yerde konuşurum. Yok derken öyle bir şey yapmasın. Öyle. Öyle bir şey hakkınız yok abi. Nasıl yok? Ama neden böyle konuşuyorsunuz? Yani kim oluyorsunuz peki? Ki? Neden böyle konuşuyorsunuz? Ben konuşuyorsun. konuşmak isteyen mısınız? bir bey oluyorum o kadar. Uzaklaşır mısın? Daha fazla zorlamayacağım o zaman ya. Okey. Ne demek? Sosyal deney videosu çekiyorduk da biz. Ocaklarımız çıkıyor <oluyor> ya. Bu <laughs> arada <Arayacağım> ya. <laughs> Abi sizi de rahatsız ettik kusura bakmayın. Bak kameramız şuradaydı. Arkadaş arkadan çekiyor. Abi. <laughs> <laughs> bir bırakmadınız ki kızı konuşacaktık. <laughs> <laughs> şu o anda anladım. ortalık çok karıştı ama ben şimdi şöyle anlatayım. Biz bir sosyal deney çekiyorduk. O kamera şuradaydı. O ne dedi sana? Ha. Ya. O da sonradan şey Aa. bu arada o da şey dedi. Olayı yeni anlamış o da. Anladım. Ee, o da şimdi dahil olmak istemiş. Yani siz yani olayı birlikteyiz. Bir tek... Biz Aynen, ha, sosyal YouTuber'ız yapıyorduk evet. Hani Peki. bakalım. Öyle bir kadına sahip çıkar mıydınız diye sizi denedik. Gerçekten çok güzel sahip evet, çıktınız. Abi. Kamera şurada hemen. Eğer evet. e, sallarsanız. Tamam <laughs> şimdi gençler sakin olun. Sosyal dene videosu çekiyorduk. <laughs> Valla vuracaktı bu da bak, şey yaptım. Salak bir tuvalete Bak bu aralar çok vuracak gibi oluyorlar. Tepkiniz <laughs> güzeldi ama teşekkür ederim. Bakın kamera şuradaydı. Arkadaş çekiyor oradan. Gördünüz mü? Ne abi abi anam sakin anam o şimdiden. sosyalde ne video çekiyorduk. Bak şu kamera şuradaydı <laughs> arkadaş bizden. bizden. Vallahi <laughs> yemin ederim abi <laughs> ölüyordum ya. Valla Vallahi abi kalkıp vuruyordu ya. Kamera nerede? Bak kamera şurada gördün mü? Ya he bak. Allah kusura bakmayın de. amacımız şey bakalım hani kadına sahip çıkıyor mu Türk halkı? Gerçekten çok güzel tepki var. Bence benim gözümde bir kadına sahip çıkmayan insan kesinlikle adam değildir. Kesinlikle. Kesinlikle yani şu an ben bu kadarını söylüyorum.